Galatasaray'ın başı gurbetçi oyuncularla dertte. Barcelona gören ve altı milyon euro gibi yüksek bir bonservis bedeline gelen Yusuf Demir, Bayern altyapısından alınan Eyüp Aydın ve Dortmund U on dokuz takımdan Galatasaray P A F takımına gelen Gökdeniz Gürpüz ile her daim Galatasaray'ın harç oyuncuları arasında gösterilen Berkan Kutlu konusunda sorun yaşanıyor. Samsunspor, Eyüp için ısrarcı Sarı Kırmızılılar Yusuf, Eyüp ve Gökdeniz'i sözleşmelerini uzatıp kiralamak istiyor. Berkan'ı ise sözleşmesini uzatıp zorunlu satın alma opsiyonunun da içinde olduğu bir kiralamaya göndermek amacında. Yusuf ve Eyüp'e talipler var, Eyüp'ü Samsunspor ısrarla istiyor. Yusuf'taki sıkıntı ise yabancı kontenjanını doldurması. İkisi de sözleşme uzatmıyor. Bu yüzden ayrılamıyor. Berkan bile sıkıntı çıkardı. Gökdeniz üzerinde fazla durulmasa da Berkan'ın durumu da benzerlik gösteriyor. Henüz yirmi yedi yaşına olan Berkan da sözleşme uzatıp Galatasaray'da zamanını bekle denilen isim olmak istemiyor. Ocak ayında istediği takıma, özellikle de doğum yeri olan İsviçre'den ya da dilini bildiği Fransa'dan, transfer olmanın planlarını yapıyor.